Kırşehir, Anadolu Türk İslam medeniyetinin oluşumunda rol oynamış önemli kentlerden bir tanesidir. Kırşehir'deki en önemli tarihi yapılardan olan ve yaklaşık sekiz asır önce astronomi çalışmalarının yürütüldüğü Cacabey Gökbilimler Medresesi, bin iki yüz yetmiş iki yılında dönemin Kırşehir Valisi Nureddin Cibril bin Cacabey tarafından matematik, fen ve astronomi eğitimi verilen bir medrese olarak yaptırılmıştır. Eşsiz mimarisinin yanı sıra özellikle güneş sistemindeki gezegenleri sembolize eden iç sütunceleri, rasat kuyusu, aydınlık feneri ve gözlem kulesi ile dikkatleri çeken Cacabey Gökbilim Medresesi, bu topraklarda astronomi eğitimi verilen ilk merkezlerden biri ve belki de en önemlisidir. Cacabey Gökbilim Medresesi, geçmişten günümüze medeniyetimizin gökyüzü ve uzay çalışmalarına olan ilgi ve merakının da bir sembolü olarak ilk günkü gibi sağlam ve ayakta. Cacabey Gökbilim Medresesi, geçmişten günümüze uzanan tarihsel yolculuğu, geçmiş ile günümüzü buluşturan misyonuyla bugünün ve gelecek nesillerin uzay çalışmalarına da ilham vermektedir. Cacabey Gökbilim Medresesi, ecdadın bize mirası, bizim geleceğe emanetimizdir.